Selamun aleyküm. Gel kalesi, gel buraya. Gel. Ne var yerde? Hı? Hadi kokla biraz. Öbür manyak da burada. Kıhladıkça. Leo. Gel. Gel kızım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel bakayım. Bak şimdi şöyle yapalım. Gel bakayım. Arkadaş kedi durmuyor. Bak. Allah. <laughs> Hayır. Ha, kedi de rahat durmuyor. Kedi rahat dursa bak ya beni cırmalıyor ya bir yerlere bir şey yapıyor. Tamam dur. Bir de durmadan ikide bir kıklıyor, hırlıyor, bir şeyler yapıyor kedi buna. Kedi böyle yaptıkça, hani buna yaptıkça bu da deliriyor oradan. Bak. Bak. Dur burada bakayım. Bak. Bak kedinin sesi bu. Gel kızım. Gel kızım aşağı. Ne yapıyorsun? Hı? Bak burada aşağıda burada. Ama şimdi birazdan biraz daha yaklaşsa köpek ona bak. Bu hayatında bu zamana kadar köpek gö- e, kedi görmemiş. Öbürü bu zamana kadar köpek görmemiş. Gel kokla. Sen de bir doğrudur be kedi. Hayır. Bak yattı bak.
Herkesin yeri belirlendi. Bu yukarıdan aşağıya inmiyor. Bu da aşağıdan yukarıya. Biz çıkartmıyoruz. Ama alışmaları lazım ya. Yoksa var ya hakikaten eziyet bize böyle. Kapıyı da yağlamamız lazım bugün. Ya ne güzel yattı yere işte. Hani teslim oldu gibi bir şey artık. Ama bu doğru durmuyor. Heh. Gel bakayım buraya Leo. Leo. Ne yapacağız biz seninle? He? Leo. Şşt. Ne yapacağız biz seninle? Heh. Ha böyle mır mır yap. Gözü de oradan ayrılmıyor. Gene geldi. Hani kızım? Bak sen erkek. Tamam mı? Sen erkek, o kız. Senin biraz da hoşgörülü olman lazım. Yoksa atarım popoya böyle. İki tane. He? Ah, bakalım. Bilmiyorum nasıl alıştıracağız. Alıştıracağız bir şekilde de ikisini birbirine ya kıyamıyorum. Birbirine zarar versin de istemiyoruz. Değil mi kızım? Değil mi oğlum? Bak geldi. Kalesi ne var burada? Ne var kızım burada? Şu ikisi birbirine alışamadı bak aşağıda. Bütün kuşların sesleri gelir buraya ya. Bakayım. Görüyor bak aşağıda bir otuz kadar kuşum var mesela, onlara alıştı. Hani kuşların hiçbirine bir şey yapmıyor. Ama yeni gelen bir kuş olduğu zaman gerçekten o kadar kuşun arasında onu fark ediyor. O ayrı ama <coughs> benim kız getirmiş oraya bir tane kalem atmış. <coughs> Arkadaş bu ikisini birbirine bilmiyorum ya. Hani istiyorum ki böyle alışsınlar beraber, koyun koyuna yatsınlar, sırt sırta uyusunlar, oynasınlar, bir şeyler yapsınlar. Daha hani bu da bir yaşında, bu da daha üç üç buçuk aylık. Ama inşallah bir şekilde halledeceğiz bakalım. Heh.
Yani onun varlığından haberdar. Köpek evde mesela aşağı inse de inmese de fark etmiyor. Hani onun varlığından gerçekten haberdar. Hani e, onu hissettiriyor bize. Ama işte e, her gün böyle karşı karşıya getiriyorum, bir şeyler yapıyorum falan ama. Bakalım. Ne bakıyorsun kız oraya? Ne var orada? Arkadaş getirdik sana. Oo. Hayır. Bak. Abi kedi hakikaten yani hiç normal değil ya. Vallahi canavar. Değil mi? Bıdık. Tedirginliğe baksana. Ha, kulakları geri çekiyor. Hani böyle yatıyor ama sırtı falan kabarık. Mesela sevdiğim zaman ki bak. Heh. Mırıldanmaya başladı. Ama bak çok tedirgin ya. Bunu aldığımız yerde de e, kadın bu kedileri yetiştiriyor evinde. Hani hiç şey yok, köpeği yok kadın. Bu zamana kadar hiç köpek de görmemiş. Ama sanki doğuştan biliyor. Annesi mi öğretti, ne yaptı, miyav miyav diye. Bak. <laughs> Kız deli. Evet, hava çok sıcak bugün. O yüzden böyle içeride takılıyor ikisi. Hatta e, bahçe kapısı açık. Köpek bahçeye bile fazla çıkmıyor yani. Bak şu tasmasını taktım boynuna. Bakayım. Heh. Ah tam gözüktü. Ee, bu tasmada da yani hiç kullanmadık ama elektrik var. Sesli uyarı var. Bir de şok var, e, titreşim var. E, bu ara bahçedeki şu güneş enerjili ışıkları kemirmeye başladı. Hani oraya yaklaştığı an ya e, ses veriyoruz mesela baştan. E, sese ya muhakkak tepki gösteriyor da göstermezse eğer hemen titreşim ardından. Hani ondan uzak tutmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. İnşallah bir dahakine biraz daha alıştırmış oluruz ha. Dur son bir defa daha açalım kapıyı. Bak şöyle yaklaştırayım. Yaklaş şuraya. Gel kokla. Kokla gel. Hadi gel. Gel buraya.
<laughs> Camdan bakıyor, tam görüyor diyor onu. Gel kızım. Bak. Bak gel bak, köpeğin hakikaten bir şey yapıyor herif ya. Hemen kıh yapıyor, hemen kıh yapıyor. Ağzını alıp bir çırpsa seni var ya, şöyle bir çırpımlık canım var ama o kıhlamaktan vazgeçmiyorsun şuna. Git öp elini. Abla da ben ettim, sen etme. Gel barışalım, gidin barışın işte. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda inşallah daha iyi şartlarda görüşürüz.